Kefal balığı. Aman aman. Al al al. Ah, <laughs> bir türlü yakalayamadın abi.
Özellikle Silivri civarında ciddi bir kirliliğin olduğu, ciddi bir e, risklerin olduğunu görüyoruz. Bunun ana sebeplerinden biri e, bölgede diyor ki ben azot fosfor kirliliği bakımından çok yüksek boyuttayım. Birincisi bu. İkincisi diyor ki su çok durgun, çok sakin ve derin olmayan bir bölge. Bu da e, ciddi şekilde alg patlamasını tetikliyor. Üçüncüsü de normalin üzerinde bir sıcaklık var o bölgede. Normalde yaklaşık yirmi derece, o bölgede ise yirmi iki ile yirmi üç derece sıcaklık var. Tüm bunlar birleştiği zaman alg patlaması dediğimiz vakayı meydana getiriyor. Alg patlaması meydana geldiği zaman ciddi şekilde e, suda oksijen eksilmesi dediğimiz, oksijensizlik dediğimiz şartlar oluşur. Bu e, olay da balıkların yaşama alanlarını daraltır ve bölgede balıkçılık olayı ciddi şekilde riske girer.
Ve e, ilaveten, bunlara ilaveten e, bu e, alg dediğimiz, alg patlaması dediğimiz fitoplanktonlar deniz dibine çöktüğü zaman da dipten itibaren oksijensizliği hızlandırır. E, bu oksijensizlik arttığı zaman o bölgede havalı ortamda yaşayan canlıların yavaş yavaş ölmesi, havasız ortamda yaşayan şartların oluşması demek. Ee, bir diğer e, önemli husus da bulanıklık, yani görüş mesafesi. Ee, videoda da gördüğümüz gibi görüş mesafesi hemen hemen sıfır noktasına gelmiş durumda. Çünkü her taraf bulanık bir suyla kaplanmış durumda. Ee, böyle bir ortam e, da var. Bunların bir diğer önemli özelliği, burada balıkçılık yapamazsınız, burada e, balık tutamazsınız. Burada balıkçılık yaptığınız zaman e, balık ağlarını özellikle e, alg dediğimiz maddeler kaplar ve bu yüzden e, dolayı çamur gibi maddelerle kaplandığı için balık ağları ağırlaşır ve dibe çökmek zorunda kalabilir. Bu sebepten dolayı bölge, o bölge ciddi bir risk altında e, ve bu e, kirliliğin bir an önce ortadan kaldırılması e, gerektiği kanaatindeyim. En önemli hususlardan biri e, bölgede ciddi bir şekilde tarım ve hayvancılık kaynaklı kirleticiler önlenmesi lazım. E, yani burada kirliliği önlemek için ne yapılacak? İyi tarım ve hayvancılık uygulaması yapılacak. Birinci öncelikli uygulamalardan biri bu. İkincisi, evsel atık sular. Sadece o bölgede evsel atık sular beş bin dört yüz metreküp gün sadece klasik arıtma dediğimiz biyolojik arıtma ile denize deşarj ediliyor. Bunun kesinlikle ileri kademe arıtılması lazım. Ne demek ileri kademe arıtma? Azot ve fosfor kirliliği de e, giderilerek denize deşarj edilmesi lazım. Bu üçüncü e, en önemli husus da bölgede derin deniz deşarjı yapılan atık suların, derin deniz deşarjı dediğimiz olay da sadece fiziksel arıtmayla atık sular e, ar-, ön arıtmaya tabi tuttuktan sonra denize deşarj edilmekte. Bu sebepten dolayı da bu kirlilikte Marmara Denizi'ne ciddi riskler oluşturmaktadır. Bunlar önlenirse, bu önlemler alınırsa Marmara Denizi kendini beş ile on yıl içerisinde yenileyebilir. Aksi durumda biz bu olayları bundan sonraki aylarda daha sık ve daha şiddetli yaş- görebiliriz, yaşayabiliriz.
Ama müsilaj artık çok da yüzeyde görülmeyecek. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bunun akab-, e, takip eden sürecinde alg patlamasından sonra artık müsilajı görüşe, görebiliriz. E, müsilaj da artık yüzeyde değil, orta tabakada, orada sıcaklık artık sabit olduğu için Marmara Denizi'nde de bu sıcak hava dalgaları yüzünden e, tabakalaşma şiddetli olduğu için e, tabana e, sular karışmadığı için daha fazla orta tabakada dediğimiz on beş yirmi beş metre derinlikte müsilaj oluşur. Müsilaj oluştu, oluşan müsilajlarda oksijensizliği ve e, sabit ortamda yaşayan canlıların ölümüne ve Karadeniz'den gelen suların daha fazla e, Marmara Denizi'nde kalmadan, çünkü daha az e, Karadeniz'den şu anda su geliyor. Maalesef Karadeniz'den gelen su miktarı azaldı ve Akdeniz'den gelen suyun ise daha fazla artması sonucu bu vakaları artık bundan sonra daha sık, daha şiddetli görebiliriz diyorum.
Ee, Çorlu'dan geliyoruz biz. Bugün arkadaşımla yürüyüş yapalım dedik burada sahilde. Ve bir geldik, şu görüntüyle karşılaştık. Maalesef ülkemiz adına çok kötü görüntüler. Yani hiç yakışmıyor bu güzelliğe bu pislik. Yani yetkililer de ne yaptıklarını bilmiyorum artık. Biraz el atmaları gerekiyor. Biraz çalışmaları gerekiyor. Bu pisliği buradan kaldırmaları gerekiyor. Yaz geldi artık, bayram üstü zaten. Yani bu insanlar bu görüntüyle karşılaşmaması gerekiyor. Yani bu kadar söyleyeceklerim.
Ee, her sene geliyoruz işte, her gün yürüyüşe geliyoruz hatta. Buralara yakın oturuyoruz. Hep böyle çevre kirliliğine maruz kalıyoruz. Sabah yürüyüşlere geliyoruz. Koku oluyor. Her yaz işte yosun oluyor, pislik oluyor. Herhalde bu kafelerden mafelerden akıyor. Yani belediyeler herhalde çalışma yapmıyor. Her sene bayram da yaklaşıyor, yaz da yaklaşıyor. Yani yürürken böyle görüntüler hoş olmuyor kimse adına. Yani yetkililer biraz çalışsın bence, yatmayı bıraksınlar. Biz de güzel güzel yürüyelim, etrafa bakalım, doğaya bakalım. Doğamızı böyle kirletmesinler. Bu kadar söyleyeceklerim.
Yetkililer gayet ilgileniyor ama arkası devamlı geliyor. Bazı deniz kendi kendini temizliyor. Yani bu geliyor. Misal geçen bu hafta çarşamba perşembe çok rüzgar vardı. Deniz kabardı. Yani adam ada gözükmedi. Bak şimdi karşıda ada gözüküyor. Yani deniz kendini çekiyor, adalar meydana çıkıyor. Bazı kabarıyor. Ama yetkililer devamlı temizliyor. Ama nereye kadar?